Romatizma halk arasında oldukça yaygın kullanılan bir terim ama tek bir hastalığı ifade etmiyor. Biz romatizma dediğimizde eklemlerde şişlik, ağrı, kızarıklık ya da sonrasında eklemde şekil değişikliği olarak gördüğümüz iltihaplı romatizmayı anlıyoruz. Mesela romatoid artrit gibi ya da omurgayı ilgilendiren, omurgada ağrı ya da eğrilme gibi durumlarla gidebilen spondilit dediğimiz omurganın iltihaplı romatizmal hastalığını düşünüyoruz. Ya da toplumda sık görülen, genelde ayak baş parmağında şişlik ataklarıyla giden gut hastalığı gibi. Ülkemizde tekrarlayan ateş, karın ağrısı, göğüs ağrısı, eklem ağrıları gibi ataklarla giden ailevi Akdeniz ateşi gibi. Yine ağızda yaralar, aft dediğimiz tutulumlar, genital bölgede yaralar, damar tıkanıklığı, nörolojik hastalıklarla ilerleyen Behçet hastalığı gibi. Ya da daha az görülmekle birlikte daha ciddi seyredebilen bağ doku hastalıkları gibi sistemik lupus eritematozus, Sjögren, skleroderma gibi hastalıklar. Bir de daha az gözüken ama hayatı tehdit eden damar iltihabı, vaskülit dediğimiz tutulumlar olabilmekte. Bunlar da diğer hastalıklarla karışabilen sistemik bulgularla karşımıza ciddi bir şekilde çıkabilmektedir. İltihaplı romatizmal hastalıklar genelde genetik yatkınlığı olan kişilerde çevresel etkilerin tetiklemesiyle birlikte bağışıklık sisteminin normalden daha fazla çalışması ve kendi kendiyle savaşması durumudur. Bu şikayetler olup da polikliniğe başvurduğunuzda gerekli fizik muayeneler yapıldıktan sonra tanıyı tetkik ve görüntülemelerle destekleyip hastalığın ismini belirliyoruz. Sonrasında da gerekli olan tedaviler romatizma baskılayan kortizonlu ya da kortizonlu olmayan ilaçlarla tedavi ve takibinizi yapıyoruz. Günlük hayatta sizi zorlayan ve tekrarlayan eklem ağrıları yaşıyorsanız, yukarıda saydığımız durumlarla karşılaşıyorsanız bir romatoloğa başvurmanızı tavsiye ederim.